Bu Mescid-i Dirar da böyledir. Aynen böyledir yani. Mescid-i Dirar özünde İslam'a karşı, Mescid-i Nebevi'ye karşı kurulmuş bir müessesedir. Mescid-i Nebevi'nin icra ettiği işler nedir? Bu onun tam tersi, onu bozmak, yani İslam ile İslam'ı bozmaya çalışma. İslam ile İslam'ı bozmaya, İslam ile İslam'a engel olan bütün kurum, fert, grup ne varsa hepsi Mescid-i Dirar'dır. Yani getirip bugünkü mesela fukara camilere, fi tarihinde yapılmış. Çok eski zamanlarda Müslümanlar böyle iyi niyetli olarak bina etmişler, inşa etmişler, hizmet edilmiş oralarda. Senelerce mesela çok iyi insanlar yetiştirmiyor. Şimdi getirip diyorsun ki bu Mescid-i Dirar'dır. Öbür tarafta Diyanet İslam'ı yok etmek için kurulmuş bir müessesedir. Ona da onun içinde de görev alıyor. Adam orada görevlidir, buna Mescid-i Dirar diyor. <laughs> Bizim bildiğimiz işte fakihlik o şekilde anlaşılıyor. O, o şekil değil de bir sistem olarak, yani Müslüman ferdi bina eden, İslam toplum vatandaşını ortaya çıkaran eğitim sistemindeki yani yapı nasıldır? Bunun temeli tabii ki medresedir, tedristen geliyor. İşte burada onu o şekil izah, o genişçe izah etmek lazım. Hatta mukayeseli izah etmek lazım. Hatta mesela yani bunların insana kazandırdığı bakış açısı. Batı'daki mesela sade diploma alıyor, o diploma ona mesela yani kendisi bilgi olarak yeterli olmasa bile o elinde o belgenin olması yani kendisine birçok kapılar açıyor. Oysa İslam'da öyle değildir. Ve İslam'ın eğitim sisteminde içtihada gitme şeysi, yolu açıktır yani oraya doğru sevk ediyor. Yani bir nevi ilmin zirvesini açık, sürekli açık. Zirveler çok yüksek.